Cennet Kuzey Ege'den herkese tekrardan merhabalar. Sizlere bugün yine Kaz Dağları'nın incisi Güre'de beş yüz elli metrekare bahçe kullanım alanı olan iki yüz altmış metrekare kapalı alana sahip, ayrıca otuz iki metrekarede havuz alanına sahip bir müstakilimizi tanıtacağım. Şu an bulunduğumuz alan denize ortalama altı yüz metre civarında bir mesafesi var. Aslında daha fazla uzatmayalım. Buyurun içeri geçelim. Evimizin giriş alanından itibaren ele aldığımız zaman sağ tarafımızda çift aracın rahatlıkla sığabileceği bir açık garajımız mevcut. Sol tarafımda görmüş olduğunuz gibi kültür taşlarının kullanılmış olması da evimizi ekstradan güzel tutmuş diyebiliriz. Çelik kapımızın ahşap tonlarda kullanılmış olduğunu görebiliyorsunuz. Sol tarafıma baktığım zaman evimizin akıllı sistemini yönetebileceğimiz tablet alanımız mevcut ve hemen onun yan tarafında aynalı bir vestiyer alanımız mevcut. Hemen sağ tarafımıza doğru geçiş yaptığımız zaman bordo tonlarda kullanılmış olan banyo dolapları gerçekten dikkatimi çekti. Burası da güzel bir banyo V C alanı olmuş diyebiliriz. Evimizin ilk odasına geldiğim zaman on iki metrekarelik bir alan bizi karşılamakta ve geniş bir şekilde kullanılmış olan pencerelerimiz bize arka bahçenin manzarasını veriyor. Hemen sol tarafımızdaki mutfağımıza doğru geçiş yapmak istiyorum. Mutfak alanımızda görmüş olduğunuz gibi ada mutfak konsepti kullanılmış ve gri tonların kullanılmış olması da gerçekten muazzam. Dörtlü ankastre sete sahip olan mutfağımızın ekstradan burada da bir vitrin alanı elde edilmiş. Bu da gerçekten güzel ince bir dokunuş olmuş diyebiliriz. Mutfağımızla salona doğru geçiş yapacağım ama geçmeden önce bu ikisinin arasında bir separatör ayrımı vermeleri gerçekten hoş olmuş. Separatörün kullanılan renginin yaşam ünitesinde de aynı şekilde kullanılmış olması bir bütünlük sağlamış açıkçası. Bu da gerçekten ince mimari dokunuşlar diyebiliriz. Burada çok güzel bir şömine alanımız var. Evimizin ısıtmasını sağlıyor ama evimizin genel ısıtmasını sağlayan yerden ısıtma sistemi. Salonumuzun geneline baktığımız zaman çok aydınlık olduğunu görüyorsunuz. Çünkü burada tam boy sürgü camlar kullanılmış ve havuz manzarasını baştan aşağı bize veriyor. Bütün camlarda otomatik panjurlarımız da mevcut. Tavan alanımızda ayna kullanılmış. Bu da evimize ekstradan genişlik sağlamış. Başınızın üst tarafındaysa kaset tipi bir klimamız mevcut. Üst katımıza doğru devam etmek istiyorum. Devam ederken klimanın kontrol panelinde burada olduğunu belirtmek istiyorum.
Spot aydınlatmalarla gerçekten güzel olmuş. Şimdi üst kata doğru çıkarken şöyle aydınlatma penceresi kullanılmış. Bu alanda ledlerin dışında da güzel bir gün ışığı var diyebiliriz. Evimizin ilk katındayız. Merdivenlerin hemen karşısında evimizin ortak kullanım banyosu bizi karşılamakta. Bu alanda da mavi tonlar ve gri tonlar kullanılmış. Çok güzel olmuş diyebiliriz. Hemen sol tarafında bir misafir odamız var. Misafir odamızda da şık bir aydınlatma kullanılmış. Aynı zamanda ortalama on beş metrekarelik bir alanda bizi karşılıyor. Evimizin bir diğer odasına geçiş yaptığımız zaman ben bu alanı çocuk odası olarak kullanmayı düşünebilirim. Fransız balkonu var. Oldukça güvenli diyebiliriz. Evimizin ana yatak odasına doğru geçiş yapmak istiyorum. Geçiş yaparken koridor şık dekor çıtaların kullanılmış olduğunu görüyoruz. Ana yatak odamıza gelmeden önce evimizin çamaşır odasını da size göstermek istiyorum. Burada da güzel bir alan bırakılmış. Evimizin ana yatak odasına giriş yaptığımız anda oldukça geniş bir alan bizi karşılamakta. Bu alana yatak başlığımız için güzel bir alan yapılmış. E, gri tonların kullanılmış olması gerçekten çok hoşuma gidiyor diyebilirim. Çünkü evimizi daha yeni nesil, daha ferah, daha güzel gösteriyor. Bu alanda da görmüş olduğunuz gibi makyaj aynası ve komodin sistemleri kullanılmış. Ve benim için en güzel taraflardan bir tanesi giyinme alanı. Giyinme alanımıza geldiğimiz zaman gerçekten çok ferah, rahatlıkla e, kullanabileceği, özellikle giyinme alanından hemen sonra bir ebeveyn banyosuna sahip olduğumuz, buranın da mavi tonlarda kullanılmış olduğunu görüyorsunuz. Bence ebeveyn banyoları giyinme alanlarından hemen sonra yapılması çok mantıklı bir düşünce. Bu alanda da yer kazanmak için şöyle bir sürgü kapı kullanılmış. Aslında e, evimizin genelinde yer kazanmaya çok önem vermişler. Bakın ana yatak odamızın girişinde de yine aynı şekilde sürgü kapı kullanmışlar. Tam sürgü kapımızın üzerinde ise kaset tipi kaliteli bir markanın kliması mevcut. Bu arada buranın balkonu da gerçekten çok güzel. Çift açılır sürgü kapıdan geçiyoruz ve önümüz alabildiğine manzara diyebiliriz. Kaz Dağları'nın eşsiz manzarasına bakar mısınız? Şimdi üst kata doğru geçiş yapalım. En üst kata geldiğimizde yine bir odamız bizi karşılamakta. Fakat en üst katımızın merdiven boşluğunu da size göstermek istiyorum. Tam olarak arka tarafında benim bitki koymaya özellikle düşüneceğim gerçekten güzel bir alan bırakılmış. Şimdi bu alana doğru geçiş yaptığımız zaman evimizin son odasına ve çatı katı odasına gelmiş bulunmaktayız. Benim dikkatimi açıkçası şu çekti. Yani oradan direkt geldiğimiz zaman e, buraya geçiş yapamaz mıydık? Neden buna gerek var diye e, mimar arkadaşımıza sordum. Kendisi bana bu arka tarafa istenildiği takdirde yeni bir teras alanı yapılabilecek, bu sebepten buradan güzel bir geçiş alanı bırakabileceğini söyledi. Bence gerçekten güzel olmuş. Bu alanda da bir ebeveyn banyosu mevcut. Ee, bu evin en büyük banyolarından bir tanesi ve en üst katta konu-, kullanılmış olması, burada kullanılan tonlar gerçekten benim çok dikkatimi çekti. Ya ben en çok çatı katı odalarını severim. Çünkü çatı katı bana e, daha sıcak gelir. Bu odamızın da metrekaresi ortalama yirmi metrekare civarındadır.
Hem odamızdan hem de direkt merdivenlerden çıkabileceğimiz teras alanımız mevcut. Teras alanımız otuz metrekaredir. Bize çok güzel bir şekilde deniz manzarasını sunmaktadır. Öyleyse videomuzun sonuna doğru geçelim. dört yüz elli metrekare bir bahçe kullanım alanına sahibiz. Bu alanda görmüş olduğunuz havuzun otuz iki metrekare olduğunu söylemiştim. Epey büyük bir havuz. Ve benim açıkçası bu mülkü aldıktan sonra yapacağım bir iki bir şey olacaktır. Ben buraya güzel bir loft alan, yani ateş çukuru dediğimiz güzel bir alan oluşturmanın benim açımdan en doğru fikir olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir etrafımıza baktığımız zaman tamamıyla ağaçlarla kapalı olduğunu görüyoruz. Bu ağaçlar büyüdüğü zaman buraya ciddi bir mahremiyet alanı kazandıracak. Ayrıca ana asfalttan yukarıda olduğumuz için de zaten güzel bir mahremiyet alanına sahibiz. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ve bunun gibi videolarının devamının gelmesi için kanalımıza abone olup bizi izlemeyi lütfen unutmayın. Ayrıca takip etmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Bol bol likelayın. Hoşça kalın.